Hepinize yeniden merhabalar. Ben Gülşen, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuz bir yemek videosu olmayacak. E, aksine bu karantina günlerinde kilomuzu nasıl koruyabiliriz, nasıl sağlıklı beslenebiliriz, biraz onunla alakalı konuşmak istiyorum. Instagram üzerinden e, bu ara aralıklı oruç diyetini uyguladığımı söylemiştim ve pek çoğunuz merak etti. Bize de bahset, nasıl yapılıyor, saat aralıkları nasıl şeklinde pek çok soru aldım. E, bugün dilerseniz biraz ondan bahsedelim. Öncelikle ben kesinlikle bu konuda uzman değilim, bilir kişi de değilim. Sadece ben e, bir, bir buçuk aydır, hatta neredeyse iki aya yaklaşacak, e, uygulamış olduğum bu süreci biraz sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben tabii ki bir diyetisyen ışığında, diyetisyen aracılığıyla yapıyorum bunu ama e, sizler de kendinize uygun olan saati ve şekli belirleyip çok rahatlıkla bu diyeti uygulayabilirsiniz. E, intermittent fasting diye geçiyor bu. Bazı yerlerde I F diyeti diye de duyarsınız. Bazı yerlerde aralıklı oruç diye de duyarsınız. E, pek çok şekilde zaten karşımıza çıkıyor günlük hayatta. Peki nedir bu aralıklı oruç? Biraz ondan bahsedeyim ben önce. E, aslında aralıklı oruç denilen şey, e, günün belli saatlerinde veya haftanın belli günlerinde hiçbir şey tüketmeksizin, yani sıfır kalori, e, alarak bazı saatlerinde veya bazı günlerinde normal yeme düzeninize devam etmeniz aslında temel olarak buna dayanıyor. Şimdi bunun pek çok çeşidi var aslında. Ben burada böyle birkaç not aldım unutmamak için. E, toplamda beş farklı çeşidi var bu I F diyetinin. Ben, e, ilkini ve en yaygın olanını uyguluyorum aslında. Nedir bu ilki? on altı sekiz. Yani günün on altı saatinde tamamen, e, sıfır kalori alıyorsunuz. Kalan sekiz saatinde ise normal bir beslenme rutini oluşturuyorsunuz. Şimdi, e, bu on altı saatlik açlık, yani oruç döneminde aslında hangi saatlere denk getireceğiniz biraz da sizin takdirinize kalmış bir şey. E, biz normalde de zaten eşimle diyet yapıyoruz diyemem ama genel olarak sağlıklı beslenmeye, geç saatlerde bir şeyler yememeye çalışıyoruz ama sonuçta insanız ve bu karantina <laughs> günlerinde de bazı kaçamaklar oluyordu. Ee, bu diyete daha önceden geçmiş olmam gerçekten, e, bu açıdan çok büyük rahatlık sağladı. Aynı şekilde eşim de tabii bu diyeti uyguluyor. Yani aslında olaya ben çok böyle diyet olarak da bakmak istemiyorum. E, çünkü bir şeye diyet olarak baktığınızda veya bir kural çerçevesine koyduğunuzda o iş artık biraz daha sıkıcı bir boyut almaya başlıyor ve bir süre sonra o yasağı delmek, o kuralı delmek, e, gibi istekler duyuyorsunuz. O yüzden bence buna tırnak içinde sağlıklı yaşamak derseniz, e, çok daha yapılabilir ve uygulanabilir olacaktır bence sizin için. Şimdi ben, e, Zaten uzun bir diyet sürecinden geçmiş biriyim. Yani yıllardır hep böyle bir kontrol altındayım. <laughs> Çünkü genetik olarak, e, kilolu bir insan olmaya her zaman potansiyel bir adayım. E, maalesef yani bütün baba tarafım birazcık kilolular. O yüzden hep böyle dikkatli olmam gerekiyor. Hep yediklerimi dik-, yediklerime dikkatle davranmam gerekiyor. İşte hep sporumu yapmam gerekiyor gibi gibi hayatım maalesef diyetle geçiyor. Hiçbir zaman yiyorum yiyorum kilo alamıyorum diyebilen biri maalesef olmadım. Ee, son birkaç zamandır da düşmek istediğim kiloya aslında birkaç kilo kaldı. Yani bir iki kilo daha versem tamam, bu benim sağlıklı kilom deyip yoluma devam edebileceğim ve onu korumaya alacağım ama, e, çok fazla kilom olmadığı için her hafta uğraşmama rağmen, her on beş günde bir uğraşmama rağmen sürekli diyetisyene gittiğimde hep böyle yüz gram vermiş oluyorum ya da hiç verememiş oluyorum falan. Bu artık benim canımı çok sıkmaya başlamıştı. Çünkü vücut, e, belli bir kiloyu artık korumaya alıyor ve daha aşağısına düşmek için ekstra bir çaba sarf etmenizi bekliyor. Yani düşündüm, ne yapabilirim artık daha fazla, bir yediğim şeyleri de azaltamam. Zaten hani normal bir insanın yemesi gerektiği kadar yiyorum ve hafta içi de üç dört gün aktif spor yapıyorum. En az bu arada. Ee, ne yapayım, ne yapayım dedim. O sıralarda, e, diyetisyenim Seda Hanım bu I F diyetini uyguluyordu diyetisyen danışanlarına önerebilmek için. Dedim Seda Hanım tamam, benim aradığım şey bu olabilir ve ben bunu uygulamaya başlayacağım. En azından deneyeceğim. Yani bir hafta kadar deneyeceğim. E, olmazsa bir şekilde bırakırım. Yani normal rutinime dönerim. Şimdi bu, e, ilk yönteminde I F diyetinin on altı sekiz, yani on altı saat, e, açlık, sekiz saat tokluk dönemi. Biz saatleri kendimize göre belirledik. Bahsettiğim gibi biz zaten akşam yemeğini çok çok erken yiyip sonrasında da çok ufak kaçamaklar yapıyorduk eşimle. O yüzden, e, akşam altıda, e, orucu başlayacak şekilde ayarladık ve ertesi gün, e, sabah onda tekrar orucu açacağımız şekilde on altı sekizi kendimize göre revize ettik. Peki bunun normali nedir? İnsanlar bunu genelde nasıl uyguluyorlar? Benim gördüğüm, e, akşam sekizde başlıyorlar oruca, yani akşam yemeklerini sekizde bitiriyorlar, ondan sonra hiçbir şey tüketmemeye başlıyorlar ve ertesi gün on ikide tekrar orucu açıyorlar. Şimdi on ikide orucunuzu açtığınızda aslında, e, alışmış olduğumuz, alışılagelen kahvaltı saatlerinin biraz dışında kalmış oluyorsunuz. Ben bunu istemedim. Ben kahvaltıcı bir insanım ve kahvaltı öğününü atlamayı Düşünemedim bile, yani onu seçenekler arasına koyamadım bile. Bunu bir de, e, akşamüstü dörtte oruca başlayıp sabah sekizde orucu bozacak şekilde ayarlayanlar var. Akşamüstü dörtte oruca başlama fikri de bana böyle çok sıcak gelmedi nedense. Çünkü düşünsenize, akşamüstü dörtte bir bitiriyorsunuz. Tüm gece boyunca, yani on ikide yatıyorsanız, birde yatıyorsanız orada yaklaşık belki de bir yedi sekiz saatlik, hatta daha fazla bir süreyi tamamen aç geçiriyorsunuz. Bu da bana uymadı. Zaten sekizde kahvaltı etmeyi de açıkçası erken kalkacağım için çok istemezdim. Ee, düşündük düşündük, bize uygun olacak olan ne olur? Akşam altıda, yani akşamüstü altıda yemeği bitiriyoruz. Ertesi sabah onda orucumuzu açıyoruz. Saatler muazzam oldu bence. Yani, e, zaten daha önce de akşam altı gibi biz yemeğimizi yiyorduk. E, sabah sadece daha erken kahvaltı ediyorduk. İşte sekiz kırk beş dokuz arası. Şimdi onu bir saat ileri çekmiş olduk ve, e, orucumuzu bu şekilde ayarlamış olduk. Peki akşam altıdan sonra hiç mi bir şey yiyip içmiyoruz? E, yeme bazında hiçbir şey yemiyoruz. <laughs> Yani hakikaten hiçbir şey yemiyoruz. Yemek yaparken bile hani böyle bir nohut tanesi ya da ne bileyim pilavdan bir tadına bakarsınız ya, o bile yok yani. Sadece bir şeyler içebiliyorsunuz ama kalorisiz şeyler içmeniz gerekiyor. Bu şekersiz çay olabilir, maden suyu olabilir, e, limonlu soda hadi olabilir. E, kahve içecekseniz de kesinlikle ama kesinlikle şekersiz olması gerekiyor. E, bu içecekleri tabii bolca su tüketebiliyorsunuz. Ta ki ertesi sabah ona kadar. ondan itibaren artık biz normal rutinimize başlıyoruz. İşte on on buçuk arası kahvaltımızı etmiş oluyoruz. E, ardından on bir on bir buçuk gibi bir şekersiz kahve seansımız var. E, sonra bir buçuk gibi artık acıkmış oluyoruz. Bir öğle yemeği yiyoruz. Üç üç buçuk gibi minik bir ara öğün yapıyoruz. İşte orada bir meyve olabilir, kefir olabilir, meyve kuru yemiş olabilir. Ya da o gün canınız çok abur cubur istiyordur. Ben mesela kek, tatlı, poğaça, börek öyle şeyler yiyeceksem o ara öğüne sıkıştırıyorum onu çayın kahvenin yanına. Ardından beş buçuk gibi, akşam beş buçuk gibi sofrada oluyoruz. Yarım saat içinde de akşam yemeğimizi bitiriyoruz ve kepenkleri indiriyoruz, dükkanı kapatıyoruz. O dakikadan sonra sadece şekersiz çay içiyoruz. Bazen çok canımız isterse şekersiz Türk kahvesi ya da filtre kahve içiyoruz. Biz dediğim gibi bunu bir buçuk iki aydır yaklaşık uyguluyoruz. Ee, ilk bir iki gün biraz zorladı. Yani, e, akşamları açlıktan değil ama nedense böyle işte çayın yanına ay olsaydı bir kek de şöyle iki lokma alsaydık hissi geliyor, gelmiyor değil. İlk iki akşam bunu bastırırsanız sonrasında sıkıntı yaşamayacaksınız. Yani garanti ediyorum. Çünkü insan, e, hakikaten bir rutin oturtmaya başladığında buna çok çabuk alışabiliyor.
Ee, böyle bir iki hafta geçti falan, bizde inanılmaz bir rahatlama oldu. Midemiz rahatladı, bedenimiz rahatladı. Ya inanır mısınız, ben bunu diyenlere böyle ay, aman sen de diyordum. Hakikaten, e, dingin ve dinç uyanıyoruz. E, tabii bu süreçte o benim veremediğim, böyle dedim ya, takılmıştı artık kilo, böyle gitmiyordu. E, kendi tartıma göre, işte bu süreçte tabii diyetisyene de artık gidemiyorum, görüşemiyoruz yüz yüze. Kendim evde tartılıyorum. O kadar yememe rağmen, o kadar verdiğim tariflere rağmen bir buçuk iki kiloya yakın yaklaşık kilo verdim karantina sürecinin başından beri. Bunu tamamen if diyetine borçluyum bence. Bir de evde yaptığım birkaç işte amatörce spora. Ee, bu ilk metottu ve en çok uygulanan metot. Ee, ikinci metot, bu if diyetinde uygulayabileceğiniz bir diğer metot beş iki metodu. Bunda da haftanın iki günü kadınlar yaklaşık dört yüz beş yüz kalori alıyorlarmış gün içinde, erkekler de altı yüz yedi yüz kalori arası. Yani kalori alımınızı oldukça düşürüyorsunuz haftanın iki günü. Kalan beş günü de normal beslenmenize devam ediyorsunuz. Boğazım kurudu, bir çay molası. Ee, beş günde de normal, e, iki üç öğün yapıyorsunuz. Bu bu şekildeymiş. Ben bunu denemedim. Deneyeceğimi de hiç zannetmiyorum. Ben biraz böyle hayatta rutinleri seven bir insanım. Yani haftanın işte beş günü bir şekilde yapıp kalan iki günü de tamamen farklı şekilde yapmak bence pek benlik olmazdı. Yani metabolizmamın da bunu seveceğini hiç düşünmüyorum. Bu benim çok uygulayabileceğim bir şey değildi. Üçüncü bir metot şuymuş. Bu arada ben bunları İngilizce kaynaklardan araştırarak vesaire, yani bolca okuyarak buldum. Ee, pek çok kaynağın sentezi şeklinde size özetliyorum şu an. Ben ilk metot haricinde dediğim gibi diğer dört metodu kendim de deneyimlemedim. Siz deneyimlerseniz yorumlara yazarsınız. Birlikte bir bilgi alışverişinde bulunmuş oluruz. Üçüncü metot da haftanın iki günü yirmi dört saat boyunca oruç tutup beş günü normal yeme düzeninize devam etmek. Yani şöyle düşünün, pazartesi akşam yemeğini altıda yediniz, akşam altıda. Ertesi akşam yani salı akşamı altıya kadar hiçbir şey yemiyorsunuz. Tam yirmi dört saat oruç tutuyorsunuz ve ertesi akşam akşam yemeğiyle başlıyorsunuz. Yani salı akşamı altıda tekrar yemeğe başlıyorsunuz. İki gün daha yiyorsunuz mesela. Perşembe ya da cuma akşamı tekrar yirmi dört saat oruç tutup ertesi gün tekrar yemeğe devam ediyorsunuz. Yani bilmiyorum, bu bana çok garip geldi. Nasıl olurdu hani uygulama aşamasında, zorlar mıydı? Denemek lazım. Haftanın iki günü yirmi dört saat oruç tutuyorsunuz çünkü. yirmi dört saat uzun bir süre. Yani Ramazan'da oruç tutu-, tuttuğumuzda da, e, bazen on yedi on sekiz saatler bile insanı zorluyor.
Burada tek avantajınız, e, oruçlu olduğunuz, yani tabii adı oruç, bu dinimizdeki oruçla kesinlikle kıyaslanamaz ama, e, oruçlu olduğunuz süre boyunca kalori alımı yapmıyorsunuz ama su, çay, kahve içmeye devam ediyorsunuz. Belki yirmi dört saatlik süreçte, e, bu dayanılabilir. E, denemek lazım ama dediğim gibi ben bunu da denemedim. Dördüncü metot bu I F diyetinde, aralıklı oruç diyetindeki dördüncü metot da e, haftanın bir günü normal besleniyorsunuz, üç öğün yiyorsunuz. Sabah dokuzda kahvaltınızı, birde öğle yemeğinizi, işte altıda yedide akşam yemeğinizi. Diğer gün yirmi dört saat boyunca oruçsunuz. Ertesi gün tekrar normal yaşıyorsunuz. Ertesi gün tekrar oruçsunuz. Yani bir dolu bir boş, bir dolu bir boş gibi düşünebilirsiniz. Ee, yani bunun da aslında diğerine göre bence çok bir farkı yok. yirmi dört saat boyunca hiç kalori alımı yapmayıp sadece sıvı bir şeyler tüketiyorsunuz. Ee, bunun, bunu da benim metabolizmamın çok seveceğini düşünmüyorum ama bazı insana da bu çok iyi geliyordur. Ee, takır takır kilo vermesini sağlar, acayip dinç hisseder. Denenebilir. Ee, beşinci yöntemse benim herhalde en kafama yatmayan yöntem oldu bu I F aralıklı oruç diyetinde. Bu Warrior Diet, yani, e, savaşçı diyeti diye geçiyor. Bunda da, e, günün başlangıcından akşam yemeğine kadar olan saatine kadar, e, çok az kalorili şeyler tüketiyorsunuz. İşte meyve olabilir, salatalık, domates olabilir, sebze olabilir. Yani kalori almıyor gibi bir şey oluyor sizin için. Akşam saatinde, yani akşam yemeğinde veya akşam saatlerinde kocaman bir menü yiyorsunuz. Yani kocaman bir, e, öğün yiyorsunuz. İşte pilavından tutun salatasına, ne bileyim kebap yiyorsunuz mesela. Böyle anam babam dolu dolu bir kebap yiyorsunuz. E, sabahtan az kalori alımı yapıp akşam abartmak. E, ben nedense hep diyetlerde sabahları böyle ne yenecekse yensin, akşam nispeten az yensin kafasında biriyim. Ki benim diyetisyenimin bana bu zamana kadar önerdiği şey de bu. Bir kaçamak yapacaksan bunu gündüz saatlerinde yap, aman hani sakın akşam olmasın der hep bana. Böyle bir diyette ben muhtemelen kilo alırdım. Yani istersem sabah aç durayım, akşam bir dolu öğün yemek muhtemelen bu zamana kadar alıştığım şeyin çok dışında olduğu için bana kilo aldırırdı. E, neyse ama biz bu beş yöntemi de en azından birlikte bir üstünden geçmiş olduk. E, dediğim gibi ben ilk yöntemi benimsedim, onu uyguluyorum. Eşim de aynı şekilde. E, bu arada bu I F diyetini ne kadar süreyle uygulayabilirsiniz? Diyetisyenimin bana dediği istediğin kadar. İstersen ömür boyu, yani nereye kadar giderse. Bir de şöyle bir kriter de yokmuş. Ya işte ben başladım, dört ay aralıksız I F diyetindeyim. Yani hayır diyor, böyle bir şey yok. İstersen o gece mesela kalktın, işte sana baklava hediye geldi. Ben dayanamam yani. Bana baklava hediye gelse ben orada oruç moruç tanımam.
Bir dilim atarım. Ama ertesi gün, e, kaldığımız yerden o diyete devam etmek gerekiyor. Yani gece bozdunuz, tamam, çok problem değil. Ertesi gün tekrar o diyeti uygulayın. Ertesi gün tekrar uygulayın. Zaten bu düzene alıştığınızda inanın bir gün bile akşam altıdan sonra işte ya da dörtten sonra ya da sekizden sonra artık neyse sizin saatleriniz, bir şey yediğinizde yani sanki yarım kuzu çevirme yemişsiniz gibi midenizde bir şişlik oluşuyor. O rahatlığı kaybettiğinizde anlıyorsunuz aslında bu diyetin size nasıl bir rahatlık sağladığını. Ben şu an için çok memnunum. Dediğim gibi yani bu karantina sürecinde eğer ben bu diyeti uygulamasaydım iki kilo vermek bir yana dursun, ben herhalde bir beş kiloya yakın alırdım. Şimdi yine kaçamaklarım var. Yaptığım her şeyi kendim de yiyorum. Hem de o çok seve seve yiyorum. Zaten yemeği çok seven biriyim ben. E, denemeyi, tatmayı, yemeyi, yedirmeyi seviyorum. Ee, çok kilo alırdım muhtemelen. Ama şu an yediğim her şey gündüz olduğu için ve gündüzde kaldığı için, akşam, e, kaideye tamamen sadık kaldığım için kilo almaktansa verdim bu süreçte. E, bu karantinanın daha ne kadar devam edeceğini maalesef bilmiyoruz. E, hastalığın ne kadar yayılacağını, bizi ne kadar evde kalmaya zorlayacağını maalesef bilmiyoruz. Keşke bilsek de, e, ona göre desek hani üç günümüz, beş günümüz var, e, umut etsek, evimizde sabretsek, dursak. Ama belki bu aylarca sürebilir ve her gün akşamları yiyerek, işte akşamları atıştırarak, pasta böreğe gömülerek bu hayat geçmez. E, her kışın bir baharı var. İnşallah çıkacağız. Çıktığımızda yuvarlanmak istemeyiz herhalde. O yüzden, e, hareketi arttıralım. Eğer aklınıza yattıysa dediklerim ve ciddi bir sağlık probleminiz yoksa, bakın bunun altını çiziyorum. Dediğim gibi ben uzman değilim, bilirkişi hiç hiç değilim. Sadece kendi tecrübemi burada aktarıyorum. Kafanıza yatarsa, gebelik durumunuz yoksa, herhangi bir hastalığınız yoksa, sağlıklı, normal kendi halinde bir insansanız bir şans verebilirsiniz bu diyete. İnşallah siz de denersiniz, memnun kalırsınız. Aa bak bu kızdan da güzel bir şey öğrendik. Sağ olsun sayesinde akşam atıştırmalıklarımıza son verdik derseniz ben çok mutlu olurum. E, yorumlarınızı, güzel mesajlarınızı esirgemeyin. Denerseniz sonuçlarını benimle de paylaşın. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.